Sen profesyonel kariyerine NCAA'den önce başlamıştın aslında ancak böyle bir rolde, böyle bir takımda ilk tam sezonunu geçirdiğini de söyleyebiliriz. Yüksek dakikalar anlamında. Geri kalan sezona baktığında sence sezon senin adına nasıl geçti?
İyi de hani sakatlığın dışında diyeyim daha doğrusu. İyi geçti. Hani çok daha fazla yapabileceğimi düşünürken dediğim gibi o sakatlığın sezonun tam ortasında büyük bir engel olması hiç beklemediğim bir şeydi ama oradan geri dönüş de olsun, şimdi işte sonu da olsun. Bence her şeyde bir hayır vardır. Bunu işte elimden gelen en iyisini yapmaya çalışıyorum. Hani en güçlü şekilde bitirip bu sezonu daha da anlamlandırmaya çalışıyoruz hep birlikte. Herkesin de benim de planı o şu an, yani herkesin amacı orada.
Lessort ile sezon başında iyi bir uyumun vardı. Bilhassa deplasmandaki Fenerbahçe maçında ikiniz büyük faktör olmuştunuz maçın kazanılmasında. Onun yokluğu takımı elbette etkiledi ama seni nasıl etkiledi?
Ya benim açımdan bence benim rolümü arttırdı takımda. O yokken işte bir ay kadar oynadım. O süreçte hani kötü oynadığım maçta bile işte 11 sayı 8 rebound, 11 sayı 9 rebound da çok iyi geçiriyordum. Sakatlanana kadar. O nazar boncuğu oldu diyelim. Ama dediğim gibi hani benim rolümü arttırdığı için çok daha mutluydum, çok daha heyecanlıydım. Her şeye hazırdım yani o sırada. Şimdi geri döndüğümde de aynı şekilde o olmadığı için yine o yükü taşımam gerekiyor ve çok hani güzel bir his o rolü üstlenebilmek, yüklenebilmek diyelim. Çünkü bu seviyede, Final Four seviyesinde işte takımı temsil edip elinden gelen en iyisini yapmaya çalışmak hani her basketçinin isteyeceği bir şey.
Saha içinde çok yoğun bir Anadolu Efes serisi geçirdiniz. Kazanan siz oldunuz ve sence saha içinde Anadolu Efes'e karşı ağır bastığınız noktalar neler oldu?
Seri boyunca bence reboundlarda üstündük. Yanlış hatırlamıyorsam işte bazı maçlar 10, bazı maçlar 11, bazı maçlar 2, I think, yeah, I think diyorum. Bazı maç 1-2 maç kafa kafaya geçirdiğimiz oldu rebound pozisyonlarında ama genel olarak çok iyi bir iş yaptık. Onun dışında da bence savunmada çok ağır bastık onlara karşı. Son maçta özellikle gösterdik ama üçüncü diyorum, ikinci maçta mesela işte 3 periyot yok, ilk yarıda 40 sayının altında tuttuk. İşte son maçta ilk çeyrekte 10 sayının altı 10 sayıdaydı Efes. Bunun gibi şeyler bence çok mental olarak yıpratan şeyler karşı takım. Özellikle ofensif güçlerini kullanarak kendilerini gaza getiren, enerjilerini oradan bulan takımlara karşı. Oradan bence avantajımız çok büyük oldu. Ve Fenerbahçe karşısında da bir hani fiziksel olarak skor olsun hani Ofensif olarak, savunma olarak bence her açıdan üstünlük sağlayabileceğimizi düşünüyorum. Sadece bizim bir ünite olarak hani hep birlikte bunu yapmamız gerekiyor. Çünkü bir maçta mesela şeye karşı da oynadı, Efes'e karşı da oynadı. Bir maçta Dinos çok iyi oynadı, bir maçta Juancho çok iyi oynadı, bir maçta Cedi çok iyi oynadı. Her maçta bir X faktörü oldu. Bence bunlar çok önemli. Yani her takımın da bizim kadromuzun böyle geniş olmasının, derin olmasında en büyük yararlarından biri o. Fener'e karşı da bence böyle bir şansımız olacak. X faktörü kim olacak bilmiyorum ama işte dediğim gibi çok önemli olacak o kişi.
Peki saha dışına ufak bir değinmek istiyorum. Sen Ergin Ataman ve Cedi Osman'a karşı gelen tepkilere şaşırdın mı? Reaksiyonun ne oldu?
Hani bir reaksiyonum olmadı. Bence onlar da hani belli bir saygısızlık seviyesinin sınırına kadar çok böyle hani evet zaten taraftarlar kendi işlerinde olan atıyorlar, dışarı söyleyebilirler, tezahürat yapabilirler. Onları duymazlıktan gelerek kendi oyunumuza fokuslanmak bizim de onların da amacıydı. Ama belli bir şey geçince Ergin abi de bir tepki gösterdi. O kulüpte iki tane şampiyonluk kazandığı için tabii ki onun da saygı istemeye hakkı var. O yüzden hani bir şey diyemeyeceğim o konuda ama nasıl denir?
Belki böyle şeyler yaşanmasa daha iyi olurdu.
Yani hani bence hani hiç gerek olmayan bir şeydi. Herhalde öyle denilebilir en iyi şekilde. Hani hiç gerek olmayan bir şeydi. Orada her iki takım da %100'ünü veriyor. Hani herhangi bir saygısızlığa gerek yoktu. İşte belki bir önceki maçta evet işte Juancho kafasına darbe aldı. O yüzden Kostas'ı free throw'a soktu. Adam beyin sarsıntısı geçiyordu sahada. Hani bunun gibi şeyleri hani ne denir? Hile yapmak gibi görüp negatif bir şekilde saldırmak yerine adamlar elinden gelen en iyisini yapıyor. Taktik olarak olsun, fiziksel olarak, Cedi olarak olsun. İşte en iyi maçlarını oynadı belki Cedi bu seneki. Bunları hani evet Türk bu adam, onu da destekleyelim. Mesela kaç tane şey oynuyor Efes'te, kaç tane Türk oynuyor bilmiyorum ama bize karşı oynadıklarında çok daha hani bizde daha çok süre alıyordu Türkler. Hani böyle şeyleri de hani eğer bir şeyi desteklemek istiyorsan bence pozitif açıdan desteklemek daha önemli. Ben bunlara fokuslanırdım. Ama dediğim gibi hani herhalde herkesin böyle çok pozitif açıdan bakmasını istemek çok fazla olabilir ama hani önemli sonuçta bu sporda da herkes kendi elinden en iyisini, elinden gelen en iyisini yapmak. Herkesin amacı, herkesin yapmaya çalıştığı, uğraştığı şey bu. Ona saygı göstermek de çok önemli.
Cedi Final Four'da rakip Fenerbahçe sezonun en istikrarlı oynayan takımlarından biriydi. Türk takımına karşı oynamak elbette heyecanlı olacaktır senin açından ama yani sadece saha içinden konuşacak olursak onları yarı finalde değil de finalde görmek ister miydin?
Hani herhangi bir şeyim olmazdı. Yarı finalde, yarı final. Biz hani dediğim gibi işimizi yapmaya çalışıyoruz. Amacımız şampiyonluk. Kime karşı oynarsak amacımız kazanmak olacak. Hani Türk takımı olsun, Yunan takımı olsun, İspanyol takımı olsun, bu bizim için hani böyle ya işte onlara karşı şöyle, onlara karşı böyle diye düşündüğümüz bir şey değil sonuçta. Sahaya çıkıp basketbolumuzu oynayacağız. Çok basit bir şey.
Evet, bunu milliyetten bağımsız aslında ben oyun gücü olarak söylemek istemiştim.
Ha, Türk takımı olarak söyleyince ben orayı yanlış anladım o zaman.
Aa, yok. Aha.
Ama hani dediğin gibi bütün sezon istikrarlılardı ama İstanbul'da da onlara karşı iyi bir maç oynadık, kazandık orada. Burada da onlara karşı iyi bir maç oynadı takım. Burada da kazandık. Bence hani onlara karşı bir üstünlüğümüz var mental olarak. Maçın başından sonuna kadar bunu gösterdiğimiz sürece maç bizim olacak.
Peki Fenerbahçe'den yetişmiş bir oyuncu olarak duygusal anlamda nasıl bakıyorsun bu maça?
Duygusal anlamda yani hani dediğim gibi benim işim şu an oynayabileceğim en iyi basketbol oynamak. Eğer Fenerbahçe'ye saygı göstermek istiyorsam buna %100 sadık kalmalıyım. Bir takıma veya bir oyuncuya saygı göstermek istiyorsan oynayabileceğin en iyi oyunu oynaman gerekiyor. Benim de yapmaya çalışacağım bu. Umarım elimden gelen en iyisini yaparım. Umarım bütün takım, bizim takımdaki herkes çok iyi oynar. Karşı takımdakiler çok kötü oynar umarım. Tabii ki hani dediğim gibi bu rekabet, bu yaptığımız iş sonuçta. O kadar yani hani bence başka şeyleri oyuna şey yapmak için hani duygusal anlamda yaklaşmak falan bu profesyonelliği bozuyor.
Peki son olarak şunu sorayım. Saha içinde teknik olarak nerelerde üstün olduğunuzu düşünüyorsun Fenerbahçe'ye karşı?
Onların Birch'le sürekli switch yapıyorlar. Oradan hani switch yaptıklarında guardları oradan çok fazla sayı bul guardlara karşı ben içeriden çok fazla sayı bulabilirim. Wenyen içeriden sayı bulabilir. Veya Kostas işte Khem Birch'e saldırarak, işte Kendrick Khem Birch'e switch yapmaya saldırarak olabilir. Ofensif anlamda oradan sonuç bulabiliriz. Savunma olarak bence çok iyiyiz. Özellikle topa iki adamı yolladığımız zaman arka taraf devreden uzuna iyi bir fiziksel oynarsa herhangi bir opsiyonu kapatıyoruz ofensif olarak onların. Bu iki şeyler bizim için çok önemli olacak. Eğer diğer uzunlar oynarsa da bence hani pick and roll'den onlara saldırmak da çok önemli olacak. Özellikle Kendrick, Kostas çok iyi mesela pick and roll'den oynarken boş adam olmakta iyi bir iş yapıyor. Ona çok saygım var o açıdan. Kendrick de sezonun MVP'si zaten. Onun yaptığı iş kendini anlatıyor. Ama dediğim gibi hani eğer switch yapıyorlarsa onu oradan içeriden cezalandırmak veya dışarıdan cezalandırmak, uzunlarına saldırarak veya işte normal hedge oynuyorlarsa onunla farklı bir şekilde saldırmak. Bence bu Ufak şeyler, hani ikili oyunlardan sonuç bulmak ve savunmada da özellikle yardım tarafından bütün durumu hani bitirebilmek. Topa iki yolladığımız zaman, çünkü onların skorerleri işte Nigel Hayes olsun, guardları olsun. Onları iki kişi yollamamız gerekecek. Eğer arka tarafta %100 işini yaparsa bence hani onlara karşı çok iyi bir maç çıkaracağız.
Ömer, çok teşekkür ederim vaktin için.
Ben teşekkür ederim.